Selamünaleyküm. yirmi sekiz sıfır iki iki bin yirmi dört. Şu anda CUMA İNCEOĞLU abimizin yanına geldik. Kendisi şu an motorcudur. Evet arkadaşlar, tüm motorcu arkadaşları CUMA İNCEOĞLU abimizin yanına davet ediyoruz. Her türlü motor yapılır. Buji değiştirilir, lastik değiştirilir, yağ değiştirilir. Evet. Evet, şu anda CUMA İNCEOĞLU abimiz.
Nar Narlıca üzeri Aydeniz Petrol dibindeyiz. Bütün müşterilerimizi bekleriz. Her türlü bakım, yedek parça, aksesuar mevcuttur.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, şu anda size
Lastik falan hepsi, yağ değişimi, bütün bakımlar mevcuttur.
size şu an size aksesuarları göstereceğim. Evet arkadaşlar, motor aksesuarları, farlar, kask, kilit. Yani söylememe gerek yok, zaten görüyorsunuz yani sıfır kasklar vardır. N C R. Motor üstleri vardır. Kayışlar, motor yağları, motor tekerleri var. Yani şöyle göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi. Tüm motorcu arkadaşlarımızı CUMA İnceoğlu'nun yanına bekleriz. Her türlü motor yapılır. Yağ değişimi, kask var, motor zinciri, motor kilidi. Yani motorla ilgili her çeşit var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Antakya'dan Narlıca'ya giden yol ve burası. Motorları zaten görüyorsunuz. Şurası zaten direkt e, Narlıca'ya gidiyor. Evet, dükkan burası zaten. Gördüğünüz gibi motorlar mevcut zaten. Evet, işte ustamız.
Burada değil, burada.
Yılların ustası CUMA İNCEOĞLU. Evet arkadaşlar. Tüm motorcu arkadaşlarımızı CUMA İNCEOĞLU abimizin yanına bekleriz. Soy ismimiz aynı ama akraba değiliz. Akraba olmamıza gerek yok. Zaten eyvallah, Allah razı olsun.
Kalpten akrabayız biz seninle.
Boksörüm, Ahmet'im, evladım. Allah peygamber sağ olsun. Boks. Evet arkadaşlar.
Amin.
CUMA İNCEOĞLU abimiz. Evet. Her türlü motor yapılır yani. Ben özellikle motorumu kendisine getiriyorum zaten.